Şimdi bak çorapların kirine bak. Tabii ben cami falan çok gezdiğim için yani kirleniyor yani beyaz çorap. Evde tabii ki kirlenmiyor. Ama simsiyah. Şimdi bak çamaşır sodasıyla bunlar ne olacak? Makinenin gözüne değil içine atıyorum. Şöyle serpiyorum. Normal deterjanımı koyuyorum. Ben organik kullanıyorum biliyorsunuz. Sentetik içermeyen yumuşatıcıdan koyuyorum. altmış derece. Başarılar. Ve bakın çoraplarıma bak. Kar gibi kar. Ve bakın çoraplarım. Ve bakın çoraplarıma nasıldı, simsiyahtı. Kar gibi maşallah. Bak, bak, bak. Bembeyaz, tertemiz. Ya çamaşır sodası, deterjanlarım mis gibi. Oh, hadi bakalım. Şimdi kurutmaya atıyoruz. Bu kadar. Eve geldim, bunu çalıştırdım, tekrar çıkıyorum. <laughs> Her yerdeyim. Bir oradayım, bir oradayım, bir oradayım, bir oradayım. Hüloşum, canımın içi. Oy benim canım. Benim yan komşum kafemde. Artık biz burada bir komşudan öte aile olduk zaten. Ben böyle pijama, çamaşır, çorap, ıvır zıvır her şeyimi Hüloş'umdan alıyorum. Tek pijama takımı yok sende değil mi? Her şey.
Çamaşır var, çorap var, bayan için eşarp var, bayan pijaması var.
Ha, eşarplara bakalım. Dur bakayım. Allah, eşarplar bakın hanımlar. Her şeyin böyle bu huzur ya böyle eskiden çünkü hani internetten önce de böyle hep hep böyle değil mi? Tuhafiye olarak mı geçiyordu? Ne, ne değil mi?
Evet, hep tuhafiye çamaşır gibi.
Tuhafiye olarak hep böyle. Ça- evet çamaşır, erkek, kadın, işte her şey yani. Gerçekten o yüzden bana uğradığınızda Hüloş'uma da uğrayın. Böyle. Tam iyilik. Bu da üstü de böyle. Şeyleri de çok güzel ama.
Malı da güzel değil mi?
Evet, cinsi de çok çok güzel. Anneme de bunu aldım hediye. Kaşmir. Böyle bir şey olamaz. Allah.